Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anacağız. Bu büyük lider ancak bir çocuğun gülüşünde, bir kadının neşesinde Ertürk'ü buraya davet ediyorum.
Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, çok kıymetli yol arkadaşlarım, Cumhurbaşkanımız, ilk genel başkanımız, kurucu genel başkanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının seksen üçüncü yıl dönümünde özlemle, hasretle, minnetle anıyorum. Büyük bir komutan, güçlü bir asker, başarılı bir diplomasi yürütücüsü, dünya barışına büyük katkılar sağlayan, mazlumlara umut olan, savaşta silahını, barışta kalemini kullanmayı tüm dünyaya nasıl kullanılır olduğunu tüm dünyaya gösteren büyük komutan Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, minnetle anıyorum. Değerli arkadaşlar, Mustafa Kemal Atatürk'ün yokluğunu, Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışından sonra ülkemizde neler yaşandığını her geçen gün, her geçen gün biraz daha iyi anlıyoruz. Her geçen saat, gün bize şunu gösteriyor ki bu ülkenin Mustafa Kemal Atatürk'e, Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerine şiddetle acil bir şekilde ihtiyacı var. Mustafa Kemal Atatürk'e duyulan ihtiyacı giderebilmek için onun emaneti olan Cumhuriyet Halk Partisi olarak var gücümüzle çalışıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün hedeflediği düzeye ülkemizi taşımak için var gücümüzle mücadele ediyoruz. Bu mücadelemizi yaşadığımız sürece de sürdürmeye devam edeceğiz. Naçiz vücudu toprak, fikirleri arşa değen, tüm dünya topraklarında kök salan Mustafa Kemal Atatürk. Sayın Genel Başkanım, yolundan ayrılmayacağız. Devrimlerini canımız pahasına koruyacağız. İlkelerine sonsuza kadar sahip çıkacağız. Fikirlerinin, hedeflerinin peşinden senin söylediğin gibi yorulmadan yürümeye devam edeceğiz. Sana, sana söz veriyoruz büyük atam. Sana söz veriyoruz. Bu ülkeyi, bu cumhuriyeti ikinci yüzyılında muasır medeniyetler seviyesine çıkartacağız. Sana söz veriyoruz büyük atam. Senin kurduğun ülkeyi yeniden dünyada başı dik, birilerinin önünde eğilmeyen, diz çökmeyen, meydan okuyan ve bu topraklarda gözü olana geldikleri gibi giderler diyen bir cumhuriyet haline yeniden getireceğiz. Sana söz veriyoruz büyük atam. Senin din, dil, ırk ayrımı yapmadan bu vatanın kurtuluşu için birleştirdiğin Türk milletini yeniden bir arada başı dik, vakur, onurlu, huzurlu, mutlu bir toplum yaratmak için gecemizi gündüzümüze katıp çalışacağız. Sana söz veriyoruz büyük atam. Senin ülkeni yeniden dünya mazlumlarının umudu haline getireceğiz. Sana söz veriyoruz büyük atam. Senin kurduğun ülkeyi yeniden emperyalistlerin, kapitalistlerin korkulu rüyası haline getireceğiz. Hepsinin korktuğu, çekindiği bir Türkiye Cumhuriyeti'ni hep birlikte yeniden inşa edeceğiz. Sana söz veriyoruz büyük atam. Geçmişte senin yaptığın gibi bu ülkeyi yetmiş sente muhtaç olmaktan kurtaracağız. Sana söz veriyoruz büyük atam. Bu ülke yeniden emeğin, yeniden alın terinin, yeniden emeğiyle kazananların ülkesi olacak. Sana söz veriyoruz büyük atam. Bu ülkeyi yeniden ekonomik kalkınmasını gerçekleştirmiş, Her adım attığında işaret alıp susan, sinmiş bir ülke olma görüntüsünden çıkartacağız. Hem ekonomide, hem siyasette, hem askeri alanda tam bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti'ni senin hedeflerin doğrultusunda yeniden gerçekleştireceğiz, yeniden başaracağız. Sana söz veriyoruz atam, bu ülkeyi yeniden senin en büyük umudun olan umudu haline getireceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini senin yaptığın gibi iktidarımızda da gençler yeniden inşa edecek. Bu hedefler doğrultusunda yorulmayacağız. Çünkü biz dinlenmemek üzere yola çıktık. Bu hedefleri gerçekleştirene kadar da kurmuş olduğum partinin hiçbir ferdi yorulmayacak, yolundan dönmeyecek ve bu ülkenin başarısını, bağımsızlığını sağlamak için zerre geri adım atmayacaktır diyorum. Bu hedefler doğrultusunda yolumuz uzun, geleceğimiz aydınlık diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ulu Önder Atatürk'ü bir kez daha saygıyla, minnetle, özlemle anıyorum.